Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün sizlere Bangladeş'ten sevgilerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Avrupa Yardım Vakfı olarak dünyanın birçok ülkesinde yürüttüğümüz su kuyusu projelerinden bir yenisini Bangladeş'te tamamlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Bugün burada bir arada bulunmamızın nedeni kıymetli bağışımız sayesinde inşa ettiğimiz Akar Ailesi isimli su kuyusunun açılışını gerçekleştirecek olmamızdır. Birazdan su kuyumuzun açılışını gerçekleştirecek ve buradaki kardeşlerimizin istifadesine sunacağız. İnşallah açacağımız su kuyusu Bangladeş'in Boalya isimli köyünde 150 kişinin temiz suya erişme ihtiyacını karşılayacaktır. Bölge halkının temiz suya erişememesi onların hayatlarını olumsuz etkilemekte, <clears throat> temel insani ihtiyaçlarını karşılamana dahi engel teşkil etmektedir. Tüm bu olumsuz koşullar nedeniyle açılacak olan su kuyusu Allah'ın izni ve inayetiyle hanelere umut olacak, onların doyasıya su içmesini, temizlenmesini, hayvanlarına ve kuruyan topraklarına tertemiz sular sunabilmesini sağlayacak, insanlığın merhamet bayrağını güçlü bir şekilde dalgalandıracaktır. Böylesine güzel bir hayra vesile olan bağışçımıza, Akar ailesine, tüm sevdiklerine ve nesillerine Yüce Allah'ın Rahman ve Rahim ismiyle hürmet etmesini, günahlarının affedilmesini ve ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmalarını en içten dualarımızla istiyoruz. Bağışçımıza canı gönülden teşekkür ediyor, ailesinin, sevdiklerinin ve tüm nesillerinin hak yolunda yürüyen ve Rabbimizin rızasını kazanmış kullarından olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Güzel kuyumuzun hayırlara vesile olması için hep birlikte La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyelim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أكار إليسي برحمتك الواسعة. اللهم ارحمه برحمتك الواسعة. اللهم ارحم أولاده، اللهم ارحم آباءه برحمتك الواسعة. اللهم اغفر له، اللهم اغفر أولاده، اللهم اغفر آباءه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.